Göktürkler Bir Güvenlik firmasının Sayın Vedat Gülpınar'ın Ankara Kalesi'nde Hisar'da iftar yemeğindeyiz. Çocuklarımız, gençlerimiz var, personelleri var, değerli bürokratlar ve katılımcılar var. İş dünyasından insanları gördük. Bakalım neler söyleyecekler. Hepsine mikrofon tutacağız. Ramazan ayı ile alakalı, iftar yemeği ile alakalı, Göktürkler Güvenlik'le alakalı mesajlarını, söyleyeceklerini sizlere ileteceğiz.
الرحمن. علم القرآن.
Göktürkler Bir Güvenliğin iftar yemeğindeyiz. Geleneksel hale gelmiş iftar yemeğindeyiz. Ankara Kalesi'ndeyiz. Maneviyatı yüksek bir yerdeyiz. Göktürkler Bir Güvenlik Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Vedat GÜLPINAR yanımda. Görüş alacağız. Efendim, harika bir iftar yemeği. Bürokratları gördük, iş insanlarını gördük, personellerinizi gördük. Ortak çözüm ortağı olarak sizinle çalışanları gördük. Geleneksel hale getirmişsiniz. Genel bir görüş alalım.
Evet, gene iftar yemeklerini genelde <clears throat> her sene yapıyoruz Ramazan'ın ortasında. Genelde her mevkiden, her kadrodan insanları bir araya getirmek istedik. Biraz bürokrat, biraz çalışanlarımız, biraz beraber iş yaptığımız arkadaşlarımızı ortaya böyle bir serpme bir insan topluluğu yaratmaya çalıştık. Gelen arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Güzel de oldu. Sizlerin sayesinde bayağı katılım da fena değil gibi göründü. Kış günü bu kadar oluyor. Biraz Ramazan olması, siyasetin, seçimlerin ön planda olması münasebetiyle insanların iftar yemekleri yoğun. Gelen herkese teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun diyoruz.
Ankara Kalesi'ni buraya seçmeniz de maneviyatı yüksek. Hacı Bayram, Ankara Kalesi her sene burada yapılıyor. Buraya seçme nedeniniz nedir efendim?
Her sene buraya yapıyoruz. Buranın tek bir seçme nedenimiz ortak nokta. Bizim genelde güvenlikler altında Mamak'ta oturdukları için buradan hareket alanları da daha rahat. Şimdi kalkıp tek dolmuşla evlerine gidecekler onun için.
Biraz burada ben izlenimlerimden şunu da gördüm. Şefler, müdürler, personeller, bürokratlar iç içe oturuyor.
Evet.
Biraz burada hani ne diyelim, ciddiyet, oradaki iş ortamındaki ciddiyet ve oradaki maneviyat olayları, burada maneviyat yüksek, oradaki ciddiyet biraz bitmiş. O da herhalde özellikle yaptığınız bir şey.
Ya özellikle masa, fark ettiyseniz masa falan ayrımı yapmadık.
Evet, ilgimi çekti.
Yani Bakan Bey'in yanında bir tane güvenlikçi oturabildi. Herkes eşit şekilde insan olarak hepimiz eşitiz.
Öyle bir ortam yaratmaya çalıştık.
Girerken dikkatimi çekti. Yani o ben baktım şimdi protokol, masaların ayrımı, bazı yerlerde bunları görüyoruz. Ramazan olması dolayısıyla diye düşündüm ama birkaç kişiye de sordum. Vedat Bey'in bu dedi normalde yaptığı bir şey dedi. Hoşuma giden bir davranış oldu.
Bizim genelde hem burası hem ofisimizde bizim genel müdürle güvenlikçinin hiçbir farkı yok. Herkes bizim sayemizde kapımızı açıp çayımızı kahvemizi içip gider. Orayı buraya yansıtmaya çalıştık.
Onları yakından bilen biriyim. Zaman zaman ziyaret ediyorum. Göktürkler Güvenlik Şirketi'nde yönetim kurulu başkanısınız. Güvenlik sektörüyle alakalı da kısa bir bilgi alayım. Sektörün durumu ne? Nereye gidiyor?
Onunla ilgili burada bir şey yapmayalım. Sizinle özel bir program yapacağız. Orada sektörün sıkıntılarını anlatacağım.
Bunun sözünü de aldık Sayın Vedat Bey'den. Efendim teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Efendim Vedat Bey'in iftar yemeğindeyiz. Sayın Vedat Gülpınar, Göktürkler bir güvenlik olarak.
Evet,
Siz de geldiniz. Vedat Bey de karşıladı. Genel bir görüş alalım.
Öncelikle teşekkür ederiz bu mübarek günlerde böyle bir iftar verdiği için. İnşallah başarıların daim olmasını temenni ediyoruz. Allah kabul etsin.
Hanımefendiden de alalım.
Ben de aynı fikirdeyim. Teşekkür ediyoruz Vedat abiye bu güzel iftar yemeğine davet ettiği için bizi.
Evet, çocuklarımız da gelmiş.
Merhaba.
İftar yemeğindesin. Neler düşünüyorsun?
Heyecanlıyım. Bir şey düşünmüyorum şu an.
Teşekkür ediyoruz sana da. Mübarek Ramazan ayındayız. Maneviyatı da yüksek bir yerdeyiz. Hisar'dayız.
Evet.
Göktürkler bir güvenliğinde bir iftar yemeği var.
Evet.
Genel bir görüş alalım.
Biz Göktürkler bir güvenlik Vedat Gülpınar'ın eşim ben, Apice Gülpınar. Burayı biz seviyoruz, Hisar Kasrı'nı. Hacı Bayram Veli Hazretlerine de yakın olmasa sebebiyle daha da çok seviyoruz. Dostlarımızı bir arada görmek istedik. Ramazanımız güzel geçiyor elhamdülillah. Dostlarımızla birlikte daha da güzel olacak inşallah.
Peki. Efendim mübarek Ramazan ayı güzel bir iftar yemeği Göktürkler bir güvenliğin düzenlemiş olduğu neler düşünüyoruz?
Teşekkür ederim gösterdiği iltifattan dolayı. Ramazan dolayısıyla bizi buraya ailemle birlikte okuduğu için tebrik ederim. Ailesine sağlıklı, mutlu günler dilerim.
Hisar'dayız. Maneviyatı da yüksek bir yer. Ankara Kalesi'ndeyiz. Karşı tarafımız Hacı Bayram. Neler düşünürsünüz?
Çok güzel bir şey. Köyümüzü, ailemizi, arkadaşları hep bir araya toplamış. Biz de geldik. Biz de bundan memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz Vedat Bey'e.
Köylüsü müsünüz?
Köylüsüyüz, evet. Akrabasıyız bir de.
Burada mı oturuyoruz, köyden mi geldik efendim?
Burada oturuyoruz efendim. Burada oturuyoruz.
Size de soralım efendim. Bir Ramazan ayı mübarek bir ay. Teyzem neler düşünüyorsun? Sizden alacağımız, gençlerin sizden duyacakları çok önemli.
Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İşleriniz rast gelsin yavrum. Çok çok teşekkür ederim. Başka diyeceğim yok. Allah hepinizden razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Çok sağ ol. Eski Ramazanlar, yeni Ramazanlar, sizin eksik gördükleriniz, gençlere söyleyecekleriniz sizi yakalamışken bir kıyas alalım.
Ramazan. Tabii ki o ayrı.
Nasıl Ramazan?
Ramazan güzel ama eski Ramazan yok. <laughs> Onu söyleyeyim.
Ne eksiklik var, ne görüyorsunuz?
Eskiden başka, daha bir başkaydı. Şimdi ama tabii bu da güzel, böyle de güzel.
Çok güzel. Allah razı olsun hepinizden. Başka diyeceğim de yok. <laughs> Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ablacığım, Göktürkler Bir Güvenliğin yemeğindeyiz. Vedat Bey'in iftar yemeği.
Evet, ben de annesiyim.
Evet, sizden bir genel bir görüş alalım. Vedat abiyi soralım önce size.
Vedat çok. <laughs> Vedat'ı benden öyle siz biliyorsunuz hepiniz. Allah hayırlı Ramazanlar tekrar eylesin. Ramazanımız çok iyi, çok güzel.
Anneciğim, şu andaki gençler bizi dinliyorlar, izliyorlar. Güzel de bir yerdeyiz. Gençlere de bir nasihat alalım sizlerden.
İlkinki Ramazan'ın tadı yok şimdiki. Evet, ilkin küçükler bile tutuyordu. Şimdi büyükler de tutmuyor, küçükler de tutmuyor. Allah razı olsun hepimizden. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler. Allah tekrar mevzusu.
Amin. Çok teşekkür ederim. Çocukluğundan bugüne Vedat Bey biraz anlatırsanız Ramazan, çocukluk yılları, iş insanlığı.
Yaramaz mıydı mesela Vedat Bey?
Biraz da yaramaz. <laughs> Yaramaz olmayan kim var? Çok iyi Vedat, Allah herkese gibi, Vedat gibi evlat herkese versin.
Köyden gelişi Ankara'ya, ticaret hayatı biraz oralarda merak ediyoruz.
Vallahi köyden gelirken hiçbir şeysi yoktu. Akıllılık etti. Kendisinin kafasını kullandı. Çok çok iyi ileri gitti. Herkese de yardımcı oldu. Hayırlı Ramazanlar. Herkese iftarlık yaptı. Başka ne diyeyim?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Göktürkler Bir Güvenliğin iftar yemeğindeyiz Hisar'da. Sizleri bizler tanıyoruz. Gelip gidiyoruz. Çok iyi karşılıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizi biraz tanıyalım. Biraz da Göktürkler Bir Güvenliği soracağız. İftarı soracağız. Biraz sizi tanıyalım.
Evet. Benim ismim Hande. Ben ofiste yönetici asistan olarak çalışıyorum. Yaklaşık 3 senedir Göktürkler Güvenlik ailesinde bulunuyorum. Bugün iftar yemeğimiz var. Geleneksel olarak zaten her yıl düzenlediğimiz bir iftar yemeği bu. Bu şekilde.
Hisar'dayız, Ankara Kalesi'ndeyiz. Burayı nasıl değerlendirirsin?
Evet. Biz Göktürkler Güvenlik olarak seviyoruz burayı. Burada iftar yemeği vermeyi. Burası bize iyi geliyor. O şekilde düşünüyoruz. Genelde de zaten hep burada oluyor bu tarz organizasyonlarımız. Bu şekilde.
Hande Hanım, başarılar diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, Ramazan ayı neler düşünüyorsun? Bir iftar yemeğindeyiz.
Çok heyecanlıyım öncelikle. Umarım güzel bir iftar olur. Allah bütün oruç tutan herkesin orucunu kabul etsin.
Göktürkler Bir Güvenlik'le çalışmamız ne? Vedat Bey'i nasıl tanırsın?
Vedat Bey'i iyi biliriz. Benim arkadaşımın babası olur kendisi. Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Ramazan ayı değerlendirme alacağız.
Allah oruç tutanların orucunu kabul etsin diyor.
Göktürkler Bir Güvenliği'nde bir iftar yemeğindeyiz. Biraz sizleri tanıyalım. Daha sonra da bu Göktürkler iftar yemeğini değerlendirmesini alacağız.
İsmim Fatma, Relax Göksu sitesinde güvenlik müdürü olarak çalışıyorum. Yaklaşık Göktürkler Güvenlik'te 5 yıldır görev yapıyorum güvenlik müdürü olarak.
Şirketimizin böyle bir organizasyonda hepimizi bir araya toplaması bizim için çok mutluluk verici. Böylelikle bağlarımız daha da güçleniyor. Mutluyuz. Yani gururluyuz şirketimizle, yöneticilerimizle. Vedat Bey'e teşekkür ediyorum böyle bir organizasyonda bizi buluşturduğu için.
Şu anda güvenlik şirketi, personelleriniz de var orada, müdürlüğünüz de var. İşleyişi merak ediyorum. Yani zor bir sektör. Orada yaşanan sorunlar, problemler, size yansıyanlar.
Ya sonuçta hizmet veriyoruz biz, insanlarla çalışıyoruz. Hizmet sektöründe çalışan tüm personellerin karşılaştığı sorunlar elbette biz de karşılaşıyoruz. Ama bizim amacımız olayları en aza indirerek, tolere ederek işleyişimizi devam ettirmek. Sonuç odaklı çalışıyoruz biz yani. İşimiz sorun çözmek, sorun yaratmak değil.
Efendim Ramazan ayındayız.
Merhabalar.
Mübarek bir yer.
Evet.
Hisar'dayız, Ankara Kalesi'ndeyiz. Bir değerlendirme alalım sizlerden.
Vallahi geldiğimiz yeri çok beğendik. Şirketimle ilk iftar yemeğim olacak. O yüzden mutluyum. Her şey de çok güzel. Teşekkür ederiz.
Sizleri tanıyalım biraz. Vedat Göktürkler bir güvenlik, Vedat Bey'in de bir iftar yemeği.
Evet.
Çalışmalar nasıl? Vedat Bey'le çalışma hayatında mı berabersiniz?
Ben ilk defa güvenlik şirketinde işe başladım. 1,5 yılı geçti ve ilk başladığım şirkette hala devam etmekteyim. Gayet güzel, her şey yolunda. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Allah kabul etsin ilk başta. Yani böyle bir organize etmesi güzel bir olay. Çok teşekkür ederiz Vedat Bey'e. Biz de biz sitenin yönetimde olarak güvenlik görevlisi arkadaşlarla, çalışanlarla birlikte geldik. Bu şeye katıldık, iftara. Tekrardan teşekkür ederim.
Sizin sitenize güvenlik hizmeti mi veriyor Vedat Bey'in şirketi?
Evet, bizim sitemizde güvenlik görevlisi olarak çalışıyor arkadaşlar. Çok memnunuz.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Oldu.
Mübarek Ramazan ayı oruçla alakalı, burayla alakalı bir değerlendirme alalım. Nasıl gidiyor Ramazan?
Vallahi mübarek ay. Elimizden geldiğince biz de bu mübarek ayda manevi görevlerimizi yerine getirmeye gayret ediyoruz. Güzel bir şey tabii.
Göktürkler bir güvenliğinde bir iftar yemeğindeyiz. Vedat Bey ile alakalı neler düşünürüz? Vedat Bey'i nasıl tanırız? Çalışmalarınız nasıldır kendisiyle?
Vallahi Vedat Bey de Göktürkler firmasını temsilen değerli bir insan. Kendisine de bu tür faaliyetlerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin diyelim.
Ramazan, eski Ramazanlar, yeni Ramazanlar, bizi gençler de izliyor. Bir kıyas yaparsak eksiklikler, fazlalıklar.
Eksiklik çok. Eski Ramazanlar kadar güzel, daha aile kavramının olduğu bir Ramazan şu anda yok.
Yani elimizden geldiği kadar da biz bu Ramazanları ailelerimizle, iftar yemeklerimizle devam ettirmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederiz iftar için de Allah kabul etsin diyorum.
Efendim sizleri biraz tanıyalım. Göktürkler Bir Güvenliği'nde bir iftar yemeği var bugün. Mübarek Ramazan ayında iftar yemeklerinin sıklığı söz konusu. Mübarek Ramazan'la alakalı da iftar yemeklerine gidiyoruz biz de çekimler yapıyoruz. Biraz sizleri tanıyalım. Bugün de Göktürkler Güvenliği'nin bir iftar yemeği var. Düşüncelerinizi, görüşlerinizi alalım.
Merhabalar öncelikle. İsmim Mustafa Uslu. Hisar Kasrı'nın işletmecisiyiz. Göktürkler Güvenlik hani her sene düzenli şekilde hani geleneksel burada iftar yemekleri verirler. Onun harici iftar yemeklerinde hani hem kapasitemiz, alanımız, yerimiz müsaitliği şeyinde hani tercih sebebi genelde toplu iftarlarda. Onun haricinde alakart olarak iftar yerimiz var. Yukarıda hani kafe olarak da işletiyoruz aynı zamanda. O şekilde Göktürkler düzenli her sene burada iftar yemekleri olur. Hani 300-500 kişi civarında.
Güzel de bir yerdeyiz. Ankara Kalesi, Hisar, maneviyatı da yüksek bir yer.
Öyle öyle.
Burayla alakalı daha neler söylemek istersiniz?
Ya şöyle karşımız Hacı Bayram. Hani maneviyatı buranın kuvvetli. Mesela dışarıda oturduğunuz zaman sizi dinlendirir burası. Öyle bir huzuru var. Aynı zamanda Ankara'da buranın hava akımı bilimsel araştırma neticesinde en yüksek hava akımına sahip olduğu söylenir. Burada mesela Cumhuriyet'in ilk valisi Nevzat Tandoğan 1925'li 30'lu yıllarda buraya konağını yaptırmış. Kendisi astım hastası. O yüzden buranın hem havası hem maneviyatı insana iyi gelir. Tabii Ramazan'la da bütünleşiyor. Hani insanlar buraya geldiği zaman, iftar yemeğine geldiği zaman bir saat, 2 saat erken gelirler. Burada gezer, iftara kadar vakit geçirirler. O şekilde park alanımız var, oyun parkımız var, vale hizmetimiz vesairemiz var. O şekilde Göktürk güvenliğin sahibi Vedat Bey'e de teşekkürlerimi sunarım. Kendisi sağ olsun hani şey yapmaz gelir, hani her sene düzenli yemeğini bizi tercih eder.
Bu seneki iftar yemekleriyle alakalı düşünceniz, görüşleriniz nedir? Yani her akşam iftar yemeği var mıydı? Bundan sonra rezerve mi?
Ya şöyle tabii eskiye göre biraz düşüş var. Yazın hani 500 kişiden aşağı düşmezdi bizim yaz aylarındaki iftarlarımız da. Tabii kışın bilmiyorum hani fiyatların da ekonominin de muhtemelen etkisi vardır. Hani biraz düşüş var eskiye göre.
Göktürkler Bir Güvenlik Şirketi'nin Hisar'da, Ankara Kalesi'nde değerli bir iftar yemeğindeydik. Sayın Vedat GÜLPINAR ve ekibini gördük bugün burada.
Burada personelleri gördük, müdürleri gördük, bürokratları gördük. İlgimi çeken bir nokta vardı. Herkes iç içe oturuyordu. Buradaki yani şeftir, müdürdür, üsttür, alttır, bürokrasidir. Bunların hepsi burada bitmiş durumdaydı. Tabii iftar yemeği maneviyatı yüksek olduğu için hoşuma giden bir şeydi. Bunu da bizzat söylemiş oldum. Vedat Gülpınar'ın geleneksel halde yaptığı bir iftar yemeği olduğunu söylediler. Güvenlik sektörüyle alakalı da çalışmaları var. Onları da sorduk ama cevap alamadık. Yayınımızda başka bir yayında dedi. Canlı yayında onlara sektörü değerlendirelim dedi. Burada Hisar Kafe'den yayınımızı sonlandırıyoruz efendim. Görüşleri aldık, sizlere aktardık. Afiyet olsun diyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.